iki Ekim iki bin yirmi üç Küçükçekmece Spor Salonu'ndayız ve U on altı B Ligi'nde Petna Genç Nesil karşı karşıya geliyor. İlk beşler sahaya geliyor. Ata Yiğit, e, Onur, Can Yavuz, Teoman, Poyraz, Efe, Semir, Raif, Doruk, Ata Güven ve Metin Eren. Bütün takım kadrosu, e, şu an olan olmayan bütün çocukları saydım. Demir, Rüzgar, Batuhan, Can, e, Can Arif, Doruk, Yiğit, Görkem. Ondan sonra Talha, e, Eren, Tuna, Alican ve Kıvanç takım kadrosu da Genç Nesil'in takım kadrosu. Hava atışıyla mücadele başladı. Genç Nesil hücum var. Kıvanç içeriye indirilen top şut olmadı. Tipleri yine olmadı. Top ortada bir yerlerde kaldı. Bakalım en son kim sahip olacak? Savunmada Onur sahip oldu. Onur çıkarmak istiyor ama kaptırılan top ve ilk basket Genç Nesil'de Alican yaptı basketi. Yanlış görmediysem Alican. Semir yerde, faul düdüğü var. Semir'in üstüne yattı. Talha Petna başlayacak oyuna. Teoman bıraktı pasını. İçeri turnike olmadı. Top ortada. Hücum Genç Nesil'in. Kıvanç bıraktı pasını. Tuna, Tuna gitti. Top kaybı. Teo kazandı. Bıraktı pasını. Turnike ve basket bir kez daha. Ama bu kez basketin sahibi Petna ekibi. iki iki beraberlik var skorda. Şut. Alçak bir top Alican. Semir topu kazandı, bıraktı Ata Yiğit. Ata Yiğit. Yaman'ı yazmayı unutmuşum ben buraya yine. Geçen maç yoktu listede de e, gözükmedi. Teoman bıraktı pasını. Yaman yükseltti. Teoman Teoman geldi. Savunmada blok var. Alican bloğu. Petna hücumu devam edecek.
Yaman Ata gönderdi şutu. Kısa kaldı şut. Savunmanın ellerinde mi? Evet, ellerinde. Alican hücumu geliştirecek genç nesilde. Alican geldi. İçeri kadar aktı. İndirdi pası. Tekrar yükseltilen top. Yukarı kadar, Kıvanç'a kadar çevirdiler topu. Bir kez daha dibe indirilen pas. Tekrar yükseltilen top. Bir üçlük geldi genç nesilde. Tuna yaptı üçlüğü. beş ikiye getirdi skoru. Genç nesil üstünlüğü var mücadelede Ata Yiğit. Petna hücumu. Ata bıraktı. Semir döndü. Teoman. Teoman pasını indirdi. Savunma topa dokundu Kıvanç'la ama tekrar Semir içeri indirdi topu. Onur döndü yukarı. Ata Yiğit üçlük geldi. Cevap geldi. Atay'la Petna'da. Alican başlattı oyunu. Kıvanç hücumu geliştiriyor yine genç nesil adına. Eren. Eren dibe indirdi. Steps kararı geldi. Tuna için hatalı yürüme kararı. üç dakika dört saniye geride kaldı. Petna başlatacak oyunu yeniden Ata ve Teoman. Ata Yiğit, Teoman. Teoman bıraktı pasını Onur. Onur yükseltti. Ata Yiğit, Teo. Semir. Semir pası. Yaman. Yaman geldi. Şutunu kullandı, olmadı çemberde. Seken top, rebound. Savunmanın ama Onur dokundu. Tekrar kazandırdı topu. Petna hücumu devam ediyor. Semir'i indirdi Ata. Ata Yiğit geçti rakibi ama şut çok yavaş. Bir kez daha Ata kazandı. Alican pasını Ata geldi. Kendi kullandı turnikeyi. Olmadı. Alican aldı reboundu. Bu kez hızlı hücum Tuna'yla. Genç nesilin basket faul kararı var. Yaman. Faul yapan oyuncu. yedi beş şöyle geçti yeniden genç nesil. Bir de servis atış kullanacak Tuna faul çizgisinde.
Tuna kullandı serbest atışını, olmadı. Rebound sekti top, Teoman'ı buldu. Teoman da gelecek. Petna hücuma. Teo. Teoman içeride bomboş kaldı önü. O da değerlendirdi bunu. yedi yedi beraberlik var. İlk periyotta dört dakikayı geride bıraktık. Kıvanç'la hücum yeniden Genç Nesil. Kıvanç. Kıvanç geldi. Yüksek pas Alican tipledi. Olmadı. Teoman topun sahibi. Petna hızlı hücumda Ata. Ata Yiğit. Biraz gerisinde kaldı pas. Teo. Steps kararı var Teoman için. Eren başlattı oyunu. Genç Nesil'de. Kıvanç. Kıvanç döndü. Eren. Eren top kaybı. Teoman. Ata Yiğit geldi içeri. Panyalı Ata. Çok akıllı Ata. Nereye bırakacağını iyi biliyor. dokuz yedi öne geçirdi Petna'yı. beş dakika on saniye ilk periyot kalan süre Genç Nesil hücumda yine Kıvanç'la bıraktı pası Eren'e. Eren döndü. Alican. Alican dibe indirdiği pas. Steps kararı var. Taha. Hatalı yürümeyi yapan oyuncu Alican, özür diliyorum. Ata bıraktı pasını Teoman. Yaman. E, Yaman indi dibe. Yaman döndü içeriye. Teoman tekrar yükseltti. Ata Yiğit olmadı üçlük bu kez. Alican aldı reboundu. Yüksek pas. Eren. Eren'e blok. Ata Yiğit yetişti ve bloğu yaptı rakibine. Oyuncu değişikliği var. Genç Nesil'de iki oyuncu birden değişiyor. Eren ve Taha oyun kenarındalar. Doruk geldi oyuna. Doruk bıraktı. Kıvanç şutu var. Yaptı basketi. üç sayılık atış. Doruk'tan ona dokuz öne geçirdi Genç Nesil'i yeniden. Ata Yiğit'le hücum Petna yeniden. Ata Yiğit geldi içeri kadar. Döndü Onur'a. Onur şutu var. Petna'da yaptı basketi. Onur şimdi başladı maça. Geçen maç ayakta kalan tek oyuncuydu diyebilirim. Ayakta kalan derken anladınız siz onu. Başarılı olmaya çalışan, üreten. Son dört dakika ilk periyot. Bıraktı pası Kıvanç. Yukarıda Te- Alican'la oynadı. Alican yüklendi. Şut olmadı. Onur aldı savunma reboundunu. Hızlı hücum var. Yaman geldi. Yaman turnikeyi kaçırdı. Çünkü çemberin üstüne bıraktı topu. Şimdi Kıvanç pası var. Tuna döndü. Tuna atışı. O da kaçırdı. Alican rebounda dokunan son temas Semir. Top oyun dışında. İki oyuncu değişiyor.
Efe ve Poyraz geliyorlar oyuna. Petna'da Teoman ve Ata Yiğit oyun kenarında. Alican'la başlayacak oyun. on bir on. Petna üstünlüğü var mücadelede genç nesil hücumunda. Şut geldi. Olmadı Alican. Rebound Kıvanç. Kıvanç şutu tekrarladı. Olmadı. Efe topla birlikte oyun dışında ve genç nesil hücumu devam edecek. Görkem başlattı oyunu. Alican. Tuna dondu. Az önce oyuna giren Doruk üçlüğü on üç on bir yeniden öne geçirdi genç nesili. Poyraz'la hücum Petna. Poyraz. Poyraz Yaman'a pas verecek. Yaman arkası dönüktü bir anda. Yaman bıraktı Semir. Semir Alican dokundu. Kazandı topunu. Alican yüksek pası Poyraz orada. Bitti ve bozdu rakibi. Yaman kazandı. Yaman'la geliyor Petna hücuma. Yaman hücum alanında bekledi. Yaman dondu. Kıvanç baskısı var. Yaman içeride. Turnike faul düdüğü var. İki serbest atış kullanacak. Faul çizgisinden faul yapan oyuncu Doruk. Genç nesilde ikinci takım faulü bu. iki dakika kırk beş saniye kalan süre artık. İlk periyot iki bir fauller. on üç on bir skor. Genç nesil üstünlüğü var. Yaman on üç on iki yaptı skoru. İkinci atış olmadı. Rebound savunmanın Doruk. Bıraktı pası. Hücum alanına gelen Görkem var. Görkem Görkem bekledi. Alican'la oynadı. Alican yüklendi içeri. Alican ters tarafa döndü. Dipten şut girişimi olmadı. Çemberde seken top Onur kazandı. Kıvanç şutunu Yaman. Yaman geldi hücum alanına. Petna Yaman'la hücumda. Yaman döndü geriye. Semir üç sayılık atış var. Semir olmadı. Alican aldı reboundu yine. Genç nesilde Alican'la hücum var. Turnikesi olmadı. Erken bıraktı turnikeyi. Yaman kazandı reboundu. Efe ile oynadı. Efe. Efe top kaybediyordu. Orada Poyraz desteğini aldı. Onur bıraktı. Semir bomboş. Çember dibinde yaptı basketini. on dört on üç öne geçirdi takımını yeniden Petna'yı. Son bir dakika elli saniye ilk periyot. Kıvanç geldi. Döndü pası geriye Tuna. Tuna döndü pası ters tarafa. Şimdi içeri yüklendi. Tekrar Tuna'ya yükseltilen top Alican'a kadar geldi. Alican Pas dibe, turnike Kıvanç'tan, top boşlukta ve Petna çıkıyor yeniden Poyraz'la. Poyraz geldi hücum alanına Poyraz. Poyraz yüklendi. Poyraz döndü Yaman'a. Yaman yaklaştı. Kullandı şutunu. Olmadı. Poyraz aldı reboundu. Bıraktı Efe'ye. Efe şutu var bu kez de. Yine olmadı. Alican savunma reboundunun sahibi, hızlı hücum Tuna. Tuna geldi. Tuna turnikeyi yaptı. on beş on dört yeniden öne geçirdi genç nesili. İlk maçta olduğu gibi hızlı hücum yiyor yine Petna. on beş on dört. Poyraz. Poyraz. Onur. Onur yaklaştı. Onur şutu var. Olmadı. Çemberde seken top. Tekrar Onur. Bıraktı Semir'e. Semir önce fake. Ardından şut hızlı. Tekrar top Semir'in. Semir basket faali yaptı. on altı on beşe getirdi skoru. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden Petna adına kırk dört saniye kala ilk periyotta oyuncu değişikliği var. Batuhan geldi oyuna. Kıvanç oyun kenarında, genç nesilde oyuncu değişikliği sonrasında Semir basket faul atışını kullanacak. Atış olmadı. Alican aldı reboundu. Görkem'le hücum var. Görkem. Görkem bıraktı. Alican. Alican şutu geldi. üç sayılık. Olmadı. Poyraz geriye dokundu. Yaman'a. Almaya kalksa yanında iki oyuncu var. Çok akıllı bir hareket Poyraz. Yaman içeriye pası. Onur bıraktı Efe. Efe yüklendi. Efe döndü Poyraz'a. Poyraz şutu var. Dipte olmadı. Alican aldı rebound. Son on saniye ilk periyot. Poyraz karşıladı, dokunmadı. Alican geçti hücum alanında. Alican, Efe baskısı var. Alican döndü. Alican salladı şutu, olmadı. İlk periyot sonu on altı on beş. Petna üstünlüğü var karşılaşmada.